Buradan çorap almaya gidiyorum, o o tarafa gidiyor.
Altıncı bölüm.
Nereye gidiyor ne oğlum?
Yaz kampı düt düt. Hadi gidiyoruz yaz kampa. Yaz kampa. Bunlar vallahi psiko. Bak gibi yıldı. Yıldı ama tek istediğimiz sinemaya gittik, gitmekti. Yani bugün en sevdiğim sinema vardı ama onu da geciktirdi. Bir şey olmaz. Olmaz. Onun sevdiğimiz o filmi yarın da var. Oraya gideriz. Yarın mı? Tam yaz kampı iki haftalık bir şey. Ha, doğru. Yaz kampını iyi söylemiyorlar ki, dolandırılıyoruz. Yani keşke karnelerimizi kötü olsaydı. Yani bu ampul müdürümü yok etsek diye düşünsek. Yani yani birisi yaralandığında müdahale ediliyor. Yani ne yapacağız ki o zaman bu bilgiyle? Ne mi yap ne mi yapacağız? İlk önce düşün. Planımızı kuralım. Plan bir. İlk önce de bilmiyorum planı. Kendisi düt düt geldik. Herkes insin. on iki dakika sonra. Kızıyız. Hadi çadır ver. Yani yani hamağı yani ne istediğini anlamıyorum ama sadece yaz kampımız de bugün ya da de Adana'ya gidecektik ama Adana biletini de engellediler. Yani uçak sadece yılda bir o günde geliyor. Ama neyse vereyim sana. Bulamadım. Al, al bunu. Ben gidiyorum. Yani gidebilirim. Ama güzel oldu. Ha ama sadece böyle oldu tutmak kaldı. Adana'ya da gitmek de istiyorum. Bence bu akademiye başlama konusunda kötü bir fikir atmışız. Daha. Ama sadece ne edebiliriz de bilmiyoruz. Hele sen de gel de bir şey desene artık. Ne diyebilirim? Söyler misin? Ben ortaya girmeyi tutturuyorum. Oh, neden geldiğimi bilmiyorum ama mutlu olmak istiyorum. Ah. Lan! Bu tuzun mega tuzun mu bir yoksa kraken mi? Mavi kraken mi? Evet. Balıklar uçtu.
Arkadaşlar. O tüylerim ürpertecekse ben yokum. O. Ne oldu? Mavi kraken ışını. Aynen! Geçiyorum. Gelmeyin. Ya, bu adam kendi delirdi. Neyse. Ama bu yaralanacak. Ama ne? Kardeşin mi düşüyor? Ee, ya bir şey yok. Aslında ama bence neden? Ben yaralanmasına sebep oldu ama iyi tarafından bakarsak sinema bir gün aktarılacak. Yaz kampı olmayacak artık. Nasıl? Evet. İyi fikir Samuel. İyileştiğini biz Adana'ya gez, eğlenceli gezmelere gitmeyi düşündüğümüz an. Evet. Ama sadece eksiklerimizi de, de tamamlarız ama ama sadece bizim de en sevdiğimiz sinema filmi de üç gün sonra bitecekti ya. Yani yaz kamp... Ya! Hayır. Kraken'i durdurmalıyız. Hayır. Zaten bir saat böyle duracak. Hayır. Ben alıp da resmen mi? Hayır. Ee, bilmiyorum ama sadece çok fazla tepki de ilgi çekmenin de kötü yanlarını da düşünsek. Ben videoyu burada durduruyorum dostlar. beş yüz abone olunduğunda size bir açıklama yapılacak. Diğer bölümde de ne olduğunu bilmelisiniz. Bir tane oyun çocuğunun röportajıyla alakalı. Sadece bu kadar şey olmasına rağmen de ama animasyon filmleri aslında bir kader olarak yayılmaktadır ama animasyon filmlerinde sinema filmleri çok ilgi çekiyordur. Da animasyon filmleri. Çünkü onlar sadece korkuyla geçmiyor. Ya da ikisi de birleşince de ne olacağını bilmiyoruz. Biz beş yüz aboneye geçince ne olduğunu bilmiyoruz. Ama en iyi kısmını düşünsek bile bir şey elde etmez. Ama bu bir şey elde edemediğimiz o soruda nasıl mı olacaktı? Mesela yaz kampında ne, ne olacak bilmiyorsunuzdur.
Efendim, geliyorum.
Bu bilmediğiniz şeyleri, şeyleri söyleyeyim. Bir. Yani herkes insanların bu okuldaki yazılmalarının kaderlerinin farklı olması. Çünkü zeki olan öğrencileri ama istedikleri şeyi yapamıyorlar. Çünkü zeki öğrencileri bu kadar şey düşündüklerini bilmiyorum. Hadi güle güle bay bay. Kardeşimi bu, bu tehlikelerden mi?
Sana ne oldu la? Motor gibi bağırmasana. Kardeşim kurtaracağım. İmdat, yardım edin. İmdat, imdat, düşeceğim. Boğulacağım. İmdat, yardım edin. Dın dın dın. Neler olduğunu anlatayım. Hastane, hastane, hastane. Neler olurdu söylenebilir. Bu kazadan dolayı dınk. Her şey olmuş olabilir. Dınk, dınk ya da yaralandı. Dınk, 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 dınk. Hmm, yani başarıyla geçildi her şey. Ne oldu lan bana? Bir şey olmadı efendim ama sadece ben neredeyim? Hastanedesiniz. Neden hastanedeyim? Çünkü sebebi var. Siz kaza geçirmişsiniz ve de bilgisayar diye de yaz kampı da ertelenmiş. Lan? Lan? Nasıl oldu? Ama sonunda kurtulduk. Neden? Yaz kampını se- istediklerimizi de ayırdılar. Yani zeka öğrenciyiz diye düşünüp de sadece istediklerimizi de yaptırmaya çalışmıyor. Sadece derslerimizi iyi olup ödül kazanacağımızı söyledi ama ödülden dolayı çok eğlenecektiğimizi sandık ama kandırıldık. Tam iki haftalık yaz kampı dolayı en büyüleyici sahne anları yerine koymuşlar. Yani zeki öğrencilerin bunları da engelleyecekleri dolayı için bence bizim okuldan ayrılmamız lazım. Yani okul konusundan biraz abartmış olabiliriz diye düşünüyorum artık. Artık kendi hayatlarında sürdürüleceğini düşünüyorlar yani. Duydum hepsini. Yani o okuldan git ayrılacağız. Ama Okuldan başka bir okula geçmek gerekiyor artık. Yani öyle. Ama bundan kurtul kurtulamazsınızmış. Ne? Ya biz okulda kaydı, kaydedilmek için de buradayız ama burada. Ama misafir kabul eder miydiniz? Kimler? Ama sürpriz olsun diye Slonjos. Oo, hoş geldin ya. Ne oldu sana ya? Ya senin o kızıl yıldızların yönünden gitmeseydin keşke. Ya Slowjos sen de adam gibi konuş. Yoksa eğiteyim seni lan. Lan nereden biliyorsun işleri? Evet. O işlerden de konudan anlarım. Ama sadece senin bu kadar saf bir insan. Bence onlar okuldan ayrılmayı tercih ediyor. Neden? Çünkü istedikleri adminlere karşı koyar mısın? Ee, koyamam. Onlar beni toz parçacığı ederler. Evet, yani adminler de bu istedikleri en sevdiği en sevdiği sinemalarını kaçırma olacaklar ama benim sayemde her şeyin istedikleri şeyi anları kaybetmesini engelledik. Em, evde. Sakatlığı bandajları sarıldığı anda. Ya Slonjos. Sen bence bandajlıyım zaten ama öyle olduğunu nereden biliyordun? Ama ya. Keşke ressam mıyım? Sen Jax ya sen neden oldurmadın? Sen geldin ki. Ee, bilmiyordum. Bilmiyorum. Unuttum. Ama hatırladım şimdi. Ha? Ne? Bence elin çok sakatlanmış. Sağ eli, sol elin. Ha, ya da sağ elin desek. Ne? Karıştırdığım için özür dilerim ama çok iyi bir mutlak olduğunu söylemeliyiz. Mutlak mı? Bana neden şimdi söylüyorsun? Yani kancayla olduğun için bence de eve çok havalı ünlü gibi yapsak diye düşündük. Vallahi mi Tex? Soncos nerede? Hoca ile konuşuyor. Yani artık farklı ondan ayrılacaklarınızı söylemek için. O, o hocayı eğitir vallahi. Kabul etmez ya da okulu tık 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 bir hafta sonra. Tık tık tık.
Merhabalar. Oy, bu ne lan? Yakışıklı çocuk. Lan sıra, sıra benim zaten ressam oldum. Oy, sen de buradaydın ressam yıl. Tek benim sağ elimin çok sakatlanma olduğu için kendisi yavaş yavaş iyileşeceğini söylüyor. Ara ara takacağım ben onu, tamam mı? Aa, iyi fikir ama sadece nasıl olduğunu bilmiyorum. Evet. Ding. Son. Son.